Merhaba canım arkadaşlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün fen bilimleri işleyeceğiz. İkinci dönem birinci yazılı. O yüzden hemen başlayalım. Başlamadan önce benim kanalıma abone olup like atabilirsiniz. üç, iki, bir. Evet. Şimdi arkadaşlar ee, aslında bu kaçıncı üniteymiş? Birinci ünite arkadaşlar. Ama siz bunları unutmuş da olabilirsiniz. O yüzden ben bunların bir tanımını yazayım. Bunları biliyorsanız geçebilirsiniz. Mermer arkadaşlar heykel, süs eşyası, e, mutfak tezgahı, taş yapımında mermerden yayınlanılır arkadaşlar. Bakın heykel yapımı, heykel yapımı, heykel yapımı arkadaşlar. Ee, süs eşyası, süs eşyası ve B ve benzeri şeyler. Evet arkadaşlar, lignit sanayide elektrik enerjisi üretilendir. Bakır, gümüş, cıva. Bakın bakır, bir dakika sileyim hemen ben şunları bir. Bunlar hep karıştırılır. Hatta ben de karıştırıyordum. Başkaları da karıştırıyorsa lütfen. Bakın lignit, mermer. Bunları herkes karıştırıyor. Ben de karıştırıyordum tabii. Sonra bakır, bakırı da çok karıştırırlardı. Sonra gümüş, gümüş zaten cıva. Ve cıvayı arkadaşlar, cıvanın ben hemen ne olduğunu bir size açıklayayım. Cıva arkadaşlar ee, böyle e, arkadaşlar böyle sıvı bir şeydir. Böyle mesela bu kap ya. Böyle aa, bakın. Hani sıvılar bulunduğu kabın şeklini alır da ya, onun gibi. Ama o bulunduğu kabın şeklini almıyor. Bulunduğu kabın hareket ettiriyor, böyle geziyor. Anladınız mı? Ve bu arkadaşlar... Efendim? Arkadaşlar annem çağırdı, çok özür dilerim. Ee, burada arkadaşlar burada böyle oluyor. Ee, tabii bu ölümcül arkadaşlar. Evet, civa. Bunu herkes duymuştur. Hatta gidip YouTube'a Civa'nın şeylerini yapın. Hatta ben de anlatabilirim. O yüzden kanalıma abone olun, like atın. Artık bu konular üzerinde şey yapalım. Bitirelim bence. Aa, bakın. Bakın karışımlar. Karışımlar çok önemli bakın. Kesin çıkar. Karışımlar kesinlikle çıkar arkadaşlar. Bak eminim. Nur, nur, bakın nur şey doğru. Şimdi arkadaşlar fen bilim. Burada ben bu kitaptan yapıyorum. Hemen gelin fen bilimleri kitabına gelin ve açın yüz otuz ikinci sayfayı. Birlikte doğru yanlışları yapalım o zaman.
Evet, raptiye suda batan bir maddedir. Bu ne arkadaşlar? Tabii ki böyle yapalım. Tabii ki de bu arkadaşlar doğru bir ifadedir. Doğru ifadedir arkadaşlar. Şemsiye suyu çekme özelliğine sahip bir maddenin yapılır. Hayır, suyu çekersek zaten üstümüze döker ve biz şemsiyeyi zaten şey için kullanıyoruz arkadaşlar. Sıvılar konuldukları kabın şeklini alır. Az önce de dedik. Bak cıvanın tanımında da dedik. Hatırlıyorsunuz ki burada su iki, üç, dört, heh. Kat, katı maddelerin belirli bir şekli vardır arkadaşlar. Evet, bunların belirli bir şekli var ama arkadaşlar bakın karıştırmayın. Katıların belirli bir şekli var. Mesela bu böyle ama sıvı, sıvı arkadaşlar konulduğu kabın şeklini alır. Ee, şimdi gidin su almaya gidin. Suyu içine doldurun arkadaşlar. Suyu doldurun. Belirli bir şekli var mı? Yok. Çünkü yok arkadaşlar belirli bir şekli. Ee, beşinci soru. Toz, toz sıvı maddeler örnektir. Yanlış, yanlış. Tabii akışkan, sıvılar akışkan olur ama arkadaşlar o başka bir akışkanlık. Mesela elimize toplu alıyoruz toz şekeri, yani birazcık acıtıyor tabii ellerimizi. O yüzden arkadaşlar bu yanlış bir ifade. bir kilogram bin grama eşittir arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. bir kilogram bin gramdır arkadaşlar. Ee, annelerinizle beraber <clears throat> altıncıya gidiyorsanız mesela anneniz yirmi dört böyle ölçerler yani. Şöyle bir şeyle altını. Mesela der ki bu yirmi dört gram. Altın yirmi dört gram der. Annelerimiz de ona göre alır biliyorsunuz. Şöyle hemen bir kilogram bir gram bin gram yazalım. Arkadaşlar aklınızda unutmasın. Tabii bir kilogram bin gramsa iki kilogram da bin gram oluyor. Ay iki bin gram oluyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ee, altıncı sorumuz e, doğruydu. Yedinci sorumuz. Bakalım. Ma, e, maddelerin boşlukta kapladığı yere kütle adı verilir. Yanlış arkadaşlar. Yanlış. Sekizinci soru. E, donma maddenin ısı vererek sıvı haline katı hale geçmesidir. Doğru arkadaşlar. Bu ifademiz doğru. Şimdi bunları silmem lazım çünkü yetmiyor.
E, bütün maddeler katı haldedir. Yanlış arkadaşlar. Ya bütün maddeler olur mu yani sıvı? Mesela atıyorum sıvı.
Neyi çalışıyorsun de?
Evet. Onuncu yanlış bir ifade, hemen okumadan söyleyelim. Pişen makarnayı sudan ayırmak için elek kullanılır. Yanlış arkadaşlar. Yanlış, yanlış, yanlış. Eleke gidip bir bakın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ben soru arıyorum size. Beşinci üniteye geçtik. Şöyle bir bakalım. Şöyle. Aha. yüz elli ikinci soruyu açın bakalım. Ay, yüz elli ikinci sayfayı açın bakalım. Orada güzel bir örnek var. Ne kısmıymış arkadaşlar? Ee, C kısmı. Şöyle şöyle bir böyle yapalım. Ve böyle yapalım. Şimdi bu fotoğraflarda ne anlıyorsunuz? Bu üste bakıyor, bu alta bakıyor. Şimdi bu sokak lambalıcığı bu. Sokak. Arkadaşlar bu sorulardan sonra üstümü değiştireceğim. Çok sıcakladım. Bakın. Yere değmesi lazım. Çünkü arkadaşlar birinci göçmen kuşlar şey yapıyor ve sokak lambaları arkadaşlar e, aşağıya gelmezse biz yön bulamayız. Daha doğrusu havaya böyle gider biliyorsunuz. O yüzden ve arkadaşlar bunun daha güzel bir bölgesi masa lambası. Evet. Ya bazıları böyle yüzüne tutuyor yani, anlamıyorlar bir şeyi. O yüzden ne bileyim yani e, kötü o. Soru arıyorum size yine. Işık kirliliğinden bir şeyler yapmaya çalışıyorum şu an. Ee, daha aa, bunları da değil mi? Evet. Birlikte çözelim o zaman. yüz altmış dördüncü sayfaya koşun bakalım. Koşun koşun koşun. Evet. O zaman ben de kalem kutumu alayım. Ve başlayalım o zaman. Evet, başlayalım. <clears throat> Bir dakika, kalemi bulamadım. Kalemim neredesin? Kalemi bulamıyorum arkadaşlar şu an. O yüzden birazcık şeyiz. Siz yüz altmış dokuzuncu sayfadan başlamaya başlayın. Ha, kalemi de buldum zaten. Ha. O zaman hemen başlayalım. Diyor ki e, aşağıdaki çoktan soruları cevaplayalım. Aşağıdakiler hangi gürültülü bir ortamdır? C şıkkı. Birinci J şıkkı arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. İkinci, gürültü ortamlarında çalışan işçilerde işitme kaybı görmez. Bir dakika.
Yanlış. Çünkü arkadaşlar gürültü ortamında çalışan işçiler de işitme kaybı görmez. Yani böyle çok ses olursa tabii ki görürler. Ee, gürültü ortamlar iş verimini arttırır. Bu da yanlış. Bir dakika bakayım. Evet, bu da yanlış. Ee, e, ses kirliliği doğal yaşama zarar verir. Bu da doğru arkadaşlar. Yani doğru cevabımız D şıkkı. iki Denizli. <clears throat> Aşağıdakiler hangisi ses kirliliği sonucu ortaya çıkar? Grip, kanser, görme kaybı, dikkat dağınıklığı. Ee, kanser bir hastalık. Görme kaybı da bir hastalık. Grip de bir hastalık. Dikkat dağınıklığı da bir hastalık. Pek anlayamadım. Yani pek anlamadım ama ben şöyle bir cevap anahtarına bakalım ya. Ayrıca sakın yani böyle yapıyor yapıyor demeyin. Yani yok zaten. Dikkat dağınıklığı sanırım. Siz tabi biliyorsanız yapın. Ali de zamanla ile işitme kaybı, gerginlik ve stres gözlemlenmiştir. Ali de evet, misafirler geldi ama ben size ders anlatıyorum. Ee, üç, dördüncüyü de bir yapalım. Beşinci oldu. Diyor ki gerginlik ve stres gözlem. Bu hangisi olabilir? Sanırım beş. Evet, beş K. dört B. Aşağıdakiler hangisi ses kirliliğine karşı alınacaklar önlem biri değil? Bakın değil. Altına o kadar çiziyorlar zaten biliyorsunuz. Altına o kadar çiziyorlar. O yüzden siz de buna dikkat etmeyin. Hatta ben de çizdim altına. Ee, zaten video kapanacak şimdi. Bir bitirelim hele. Ee, altı A arkadaşlar, haberiniz olsun. Hemen gidin işaretleyin. Kirliliğin alacak önlemden biri değildir. beş K. Evet. Bir dakika. Hı. Evet, böyleydi arkadaşlar dersimizi. Ee, pek bilgilendirici olmadı ama en azından çalıştık. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.